Herkese merhabalar sevgili dostlar. on beş Mayıs Çarşamba günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Tabi İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcut. Onu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ee, şimdi Elazığ tahminlerine geçeceğiz. Kanalımıza henüz abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar. Ee, katıl üyesi olarak da destek verebilirsek sevinirim. İstanbul'daki yarışlarda da bu arada yine sekiz koşu var. Elazığ'da sekiz, İstanbul'da sekiz birbirine denk oldu. Dörtlü üçlü ayaklarını tek veriyoruz bilginize. Artık bütün hatırlatmaları yaptık. Bu arada ha bir de Oğulcan Karaca At Yarışı isminde bir kanalımız var. E, ismini tekrarlıyorum. Oğulcan Karaca At Yarışı. Kanalın ismi aynen böyle. E, oradan bizim e, yarış videolarımızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Yarış videoları yüklüyoruz oraya düzenli olarak. Bu içeriklere erişebilirsiniz. Evet, şimdi Elazığ tahminlerine geçiyorum. Saat altıya çeyrek kala ilk koşu maiden, iki yaşlı İngilizler bin metrede kum piste çıkacak arkadaşlar. sekiz safkanın start alacağı bir yarış burası. Favorimiz Ekürüler, dört numara My Iron, yanında da burada e, e, Hürrem Hop ve Unbalanced'ı alarak açıkçası e, şansını çok yükseltti diyebiliriz. Yani tabii ki burada e, bir numara Escape Path'in de şansı olabilir ama ben e, dört numara My Iron'ın bu yarışı bir şekilde kazanacağı kanaatindeyim. İki tane ekürisiyle birlikte koşuyorken taktik açıdan da avantajlı olacak. E, o yüzden dörtlü ganyan ilk ayağında e, dört numara e, My Iron burada birinci koşuda tekimiz olmuş durumda. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Bu koşu eğer altılı da olsaydı yine dört numarayı tek verirdim. Yoksa burayı iki at yapmanız gerekir. Hani öyle bir şeye gerek olmaz derdim ve tek verirdim. O yüzden ha dörtlü ha altılı ganyan bizim için bu ayakta hiç fark etmiyor. dört numara My Iron tek. İkinci koşu saat altı buçukta beş safkanın start alacağı bir yarış. E, şart dört düzeyinde yamak bir aprantileri izleyeceğimiz bir koşu. dört yukarı Arap atları bin dokuz yüz metrede kum piste çıkıyorlar. Evet, beş at var. Bunlardan favorimiz üç numara Hilvanlıoğlu arkadaşlar. on dört gün evvel ikincilik elde eden safkan bir önceki yarışında kazanma başarısı sergilemişti. Bakın burada görüyorsunuz. E, mesafede derece açısından bir sıkıntısı yok. E, buradaki mesela işte iki on altı olan safkan var Kurtuluş Bey. Hani acaba büyük bir fark yaratır mı diye düşünüyorsanız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere zaten atların yaşları e, altı ve sekiz yaşında safkanlar. Yani bu performansları her zaman aynı şekilde sergileyememeleri söz konusu. Ve de e, bu uzun mesafelerde derece konusunda yani mesela iki on sekiz yarış kazanmaya yeter arkadaşlar. Yani onu söyleyebilirim.
iki on altı mesela yapmış olabilir. Yani iki on altı hatta iki on yedi de sayılabilir de. Hani bu olacak diye bir kaide yok. Kaldı ki Hilvanlıoğlu da iki on yedi ile kazanabilir. Yani bunlar e, tamamen e, yarıştan yarışa değişen şeyler. Uzun mesafelerde biz hani çok böyle uçuk derecede bir derece e, görmüyoruz. O yüzden makulse kazanabilir diyoruz ve geçiyoruz. Bu sebeple üç numara Hilvanlıoğlu'nu tek olarak veriyoruz. Üçüncü koşu, şimdi altılıya geldik. Bundan sonra altılı ganyan tahminimizi vereceğiz arkadaşlar. Saat yedide altılı ganyan başlıyor bilginize. on beş handikap bir mücadele. dört yukarı Arap atlarını bin altı yüz metrede kum pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar şimdi on bir atın mücadelesi var. İlk ayaktaki tercihimizi hemen veriyorum size. Favorimiz üç numara Dikme Ağası'dır. Yani hem genel performans olarak e, iyi gitmesi itibariyle hem de e, burada bu mesafede etkili olduğunu da biliyoruz. Yani bu pistte bilhassa etkili olduğunu biliyoruz. Bu sebeple bir ilk etapta güven veren isim olduğu için üç numara Dikme Ağası ile başladım. Sonra Ferit Yardımcı İdaresi'ndeki yedi numara Reber'e şans veriyorum. Yani iki yarıştır tabelası var ve galibiyet şansı bulunan bir isim. on yaşında olmasına rağmen bu ihtimal söz konusu. Dış start tercihiyle en dış kulvarı almış, taktik açıdan da fark yaratabilir. Bir hafta evvel sürpriz bir galibiyete imza atan bir isim Necmi Altın'da on numara Himayun'u tavsiye edeceğim. bir elli altı seksen altısı var. Yine galibiyet elde edebileceğini düşündüğüm bir isimdir. Ee, burada Himayun'a da baktığımızda son yarış kazanması yazmamıza bir e, ön ayak oldu diyebiliriz. Şimdi üç at yazdık. Peki daha fazla at yazacaksak ne yapalım? Ee, şöyle ki bu üç at yeterli olabilir. Yani üç, yedi, on yeterli olabilir küçük kuponlar için. Fakat oyunu genişletmek isteyen arkadaşlarımız için sekiz numara Radate, iki numara Canova. Burada tavsiye edeceğim iki tane daha safkan olacak. Yani beş ata kadar da çıkabilirsiniz. Dördüncü koşu saat yedi buçukta şart dört dişilere mahsus üç yukarı İngilizler bin iki yüz metrede kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar Bali Kızı ve Gül Matra ekürü olarak start alıyor. yedi atın içerisinde ben bu ekürünün çok net bir şekilde avantajı elinde bulundurduğunu düşünüyorum. Bilhassa da mesafedeki dereceye baktığımızda ki bahsettim, daha yukarıdaki uzun bir yarışta bahsettim. Ee, yani uzun mesafelerde derece çok fazla etkili olmuyor ama kısalarda çok etkili arkadaşlar. Ve Bali Kızı'nın bir on üç elli ikisi var. Başka pistte de olsa e, burada etkili olduğunu zaten anlayabiliyoruz. E, Ekürüsü Gülmatra'da yine etkili bir safkan. Ekürler bir iki bile bitirebilirler. E, üç numara Bali Kızı tek. Sıralı ikili de üç arkası bir oynayabilirsiniz. Ekürlerin burada ekürü bitirme ihtimalini çok yüksek görüyorum yarışı. üç numara Bali Kızı tek olacak arkadaşlar. Aynı zamanda dikkatinizi çekmek istiyorum. Dördüncü koşu bakın. Yani dörtlü ganyanda üç tane tekiniz var. Üçlü ganyanda iki tane tekiniz var. Yani bunları değerlendirmeniz için söylüyorum. Dörtlü ve üçlü oynamak isterseniz diye çok net bir şekilde son derece uygun bir oyun yapabilirsiniz. Ee, her bütçeye uygun olacaktır. Bunu belirteyim. üç numara Bali Kızı tek dedik. Geldik beşinci koşuya saat sekizde Maiden iki yaşlı İngilizler bin metrede kum piste çıkacaklar. sekiz atın mücadelesini izleyeceğiz.
Arkadaşlar favori e, derece itibariyle de tabela yapması itibariyle de iki numara Galun, Necmi Altın idaresindeki safkan yirmi bir gün evvel ikinci olmuş bir isim. Şimdi tabii bu atın favoriliği burada tartışılmayacak bir durum. Derecesi gerçekten iyi bir derece rakiplerine kıyasladığımızda, rakiplerinin performanslarını kıyasladığımızda ama bir idmanları göstermek istiyorum. Yani idmanlarda dikkatimizi çekebilecek hususlar var. Bunlardan birisi bilhassa e, Secret Partner e, beş numaralı safkan, yani yirmi beş ve kırk görmüş olmasıyla Elazığ'da Fethullah Ferhan'la çalıştı. Ve Don't Tell My Mom yedi numara otuz dokuz altmış yirmi altı kırklık idmanıyla dikkat çekiyor. Yusuf Cengiz dersinde ve Şanlıurfa'dan geliyor bu safkan. Gördüğünüz gibi idmanı orada yapıldı. E, yani bu iki atın bilhassa idmanda dikkat çektiğini söyleyebilirim. altı yüzleri itibariyle beş ve yedi numaralı safkanlar dikkat çekiyor. beş numara Secret Partner'ın daha evvelden bir yarışı var. yirmi bir gün evvel dördüncü olmuş bir safkan. Fakat Don't Tell My Mom ilk kez start alacak. Ben bu iki atı da şanslanıp burayı üç atla geçebileceğinizi düşünüyorum. Yani iki beş yedi şeklinde bir oyuna gidebiliriz. Ee, yani Göz Kemal Bey isimli safkan üç numarayı da yazabilirsiniz belki bir üçüncülüğü olmasına istinaden. Bu şekilde en fazla dört at olur. Ha, dört ata çıkmaya gerek yok, ben üç atla bırakırım diyorsanız da tabii ki bu da makul olacaktır. Altıncı koşu saat sekiz buçukta yedi safkan şart üç düzeyinde bir yarışa çıkacaklar. üç yaşlı Araplar bin metrede kum piste çıkıyor. Arkadaşlar bir kere ben garanti oyun yaparım diyenler varsa burayı çok net bir şekilde bir iki üç dört beş yapıp geçersiniz. E, bu bir garanti oyun olacaktır sizler için. Fakat diyorsanız ki yani burada e, ihtimaller e, üzerinde durmayalım ve en yüksek e, olabilecek olan birkaç ismi yazarak geçelim diyorsanız o zaman arkadaşlar bilhassa bu mesafedeki derecesi bir on iki görmesiyle bir numara Gümrah'la başlayıp ardından bir on dört derece olan Bayındır Tay iki numarayla devam edebiliriz. Ve sonrasında da yine baktığımızda bir on beş bu mesafede bu pistte derece gören beş numara Rodinya'yı yazarak burayı bir iki beş üç safkanda yapabilirsiniz. Garantiye gitmek isteyenler üç ve dördü de ekleyebilirler yani. yedinci koşu saat dokuzda altı safkan start alıyor. Şart dört üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum pist yarışı. Arkadaşlar favorimiz bir numara Baybars Han. E, ikinci at olarak gördüğümüz isim iki numara Foça Storm. Üçüncü at olarak gördüğümüz isim ise altı numara Rutbar'dır. Burayı üç atla geçmenizi öneriyoruz. E, yani burada bir sürpriz e, ihtimali var mıdır? Nedir ne değildir? Ganyanlar o kadar karışık olabilir ki ya bunu tahmin etmek biraz zor. E, o yüzden burada diğer, diğer atların da gelme ihtimali olduğuna inanan varsa şayet e, ek ilavelere gidebilirler. E, yani altı atı birden yazma yoluna gidebilirsiniz. Ama e, yani bir numara Baybarsan çok ciddi bir favori. Ben buna rağmen hani yanına Foça Storm ve Rutbar'ı da yazıp üç ata kadar çıktım. Bence altı ata gerek yok. Yani bu üç attan birisi muhakkak gelir diye düşünüyorum. Kaldı ki bir numara Baybarsan galibiyete gerçekten çok yakın. Ee, yani bir numarayı alternatif tek bile düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle diyorum ben, bir alternatif tek bir iki altı e, geniş kuponumdur benim. Ben altı atı tavsiye etmiyorum ama yapılabilecek bir seçenektir azat koşu olması sebebiyle. sekizinci koşu saat dokuz buçukta son yarış, on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. on safkan var arkadaşlar. Oyun önerim şöyle. bir numara King Tatar, iki numara Hallaç Ağası, üç numara Mirage Effect, beş numara Skylark ve on numara Daughter of Angel arkadaşlar. Oyun önerim olmuştur benim burada. bir, iki, üç, beş, on şeklinde tercihimi yaptım son koşuda. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Diğer video yayındadır. Kanala abone olup videoyu beğenip arkadaşlar katıl üyesi olarak destek verirseniz sevinirim. Oğulcan Karaca At Yarışı isimli diğer hesabımızda takibi alırsanız güzel olur. İstanbul tahminlerini seyretmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.